Merhaba arkadaşlar, buradayım ben de.
Bakın. Burada.
Berken'le yapı kapışması yapacağız. Bakalım kimin evi daha güzel olacak. Bence yorumlarda yazarsınız, değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Hadi bakalım
Benimkini sevenler panda fotoğrafı yollasın. Anneminkini sevenler de kalp.
Tamam. Berken araya kocaman bir duvar ördü ki birbirimizden kopya çekmeyelim diye. Ne ben onun evi yaptığı evi görebileceğim başta ne de o benimkini görecek.
Annem noob, ben de proyum.
Evet. Hadi başlayalım o zaman Berken.
Ben yerime geçiyorum.
Tarafına geç. Evet. Hadi bakalım. Kopya çekmek yok, tamam mı?
<laughs> Tamam, sen de ekranımdan çekme.
Asla çekmem. Nasıl yapacağız bakalım.
Evimin çok güzel olması için şöyle temiz bir alıyorum.
Evim evim güzel evim.
<laughs> Anne, zorlayıcı parkurlar da yapacağız, tamam mı?
Efendim. Tamam. Çok heyecanlıyım Berken.
<laughs>
Acaba nasıl bir evim olacak?
Düzgün yaparsan iyi olur.
Diyorsun.
Diyorum.
Bakalım göreceğiz.
Tavuk çıkar mısın ortamdan? Tavuk. Tavuk. Heh, duydu sesimi. Çok fazla mı koydum? Birazcık kır.
Bu ne? Polis sireni mi?
Hayır hayır, bitti.
Tamamdır Berken. Geliyorum.
Anne Allah aşkına bu ev ne?
Bakayım.
Dur şunları bir kırayım.
<laughs> Neyi kırıyorsun?
Ya pembe camlar vardı, yanlışlıkla koymuşsun bak bunu da yanlışlıkla.
Ha, tamam. Onlar sıkıntı değil ya. Sen <laughs> evin önüne ve içine bak.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Allah aşkına.
Ne oldu? Ne oldu? Çok mu komik?
<laughs>
Bak ne güzel mumlar falan <laughs> koydum girişe. Pembe kapı yaptım.
Yani evi yapmamışsın ki sen.
<laughs>
Tablo da koymuşsun.
Evet, hem de iskelet kafa.
<laughs>
Yanıyor. Senin o Niye? Tablomu neden kaldırıyorsun?
Ne güzel güzel. Arkadaşlar güzel olmamış mı evim?
Güzel olmuş da.
Hı.
Hayatta kalmaya geçmedim ben. Dur bir dakika.
Tamam, senin evin harika olmuş olabilir ama benim evim de iyi.
İyi güzel.
Tamam, teşekkür ederim.
10 üzerinden yoktur.
Hı.
10 üzerinden 10.
Oo, teşekkür ederim. Berken senin evin o kadar güzel ki 10 üzerinden 100 vermek istiyorum.
Ya hayır hayır, 10 üzerinden.
O kadar güzel.
<laughs> 10 üzerinden. Dur
Tabii ki 10 üzerinden 10. Havuzum bile var.
ben de geliyorum.
Hadi gel. Arkadaşlar benim evimi gördünüz değil mi? Hiçbir şey yoktu.
Gel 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 gel.
<gasps> Geleyim hadi.
Gel bir.
Nereye? Eve mi geleyim?
Evim. Evet eve gel.
Tamam.
Burası yemek pişirme yerimiz.
Evet.
Burası çalgımız.
Aa, enstrümanlar bile var.
Ben çalışma masamız, tezgahımız,
Çok güzel. Evet.
masamız, kitaplığımız, yatağımız, sandığımız, saklama kabımız, tablomuz, bir tane daha tablomuz, panoramik cam.
Vay vay vay. Hmm. Oo, çok güzel.
Bu kadar.
Berken harikasın.
Halımı, Ara halıya bak.
Halın da harika. Sen böyle bir ev yaptıktan sonra benim evime nasıl 10 üzerinden 10 verdin? Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Şimdi benim evime gidelim.
Dur. Havuzumu da göstereyim.
Göster bakalım. Gelince görmüştüm ama yine de görmek istiyorum tabii ki. Bol ışıklı olduğu için bayağı aydınlık. Aa, çok güzel.
Havuzum küçük ama.
Olsun, çok güzel. Yeter.
Anne bir de ışık detayları güzel olmuş mu?
Çok güzel havuzun. Harika olmuş. O yüzden çok aydınlık.
Bak.
Keçi girmek üzere havuzuna, haberin olsun.
<laughs> Anne bak.
Hmm. Daha sonra efendim.
Bir şey diyeceğim. Bak buradaki ışıklar böyle. Bu tek ışık.
Hı hı.
Bu buna bağlı değil. Ben sadece böyle yaptım. Detay verdim. Bunlar da böyle.
Harika olmuş detayların. Çok zevklisin.
Böyle.
Hadi hemen benim evime de gidip bakalım.
Tamam.
O değil de benim evimin içinde de duman tütüyor. Fark ettin mi?
Bakayım. Anne camdan.
Şömine yapmaya çalıştım.
<laughs>
<laughs> Nasıl, güzel mi? <laughs>
Güzel.
Teşekkür ederim.
10 üzerinden 10 vermiştim.
Teşekkür ederim.
Halı da yapayım mı?
Yaptım halıda mor.
<laughs> O kadar küçük halı mı halıları?
<laughs> Ben böyle küçük halı seviyorum. Hı. Tamam, yatağım da mor.
Dur tablonu yine koyayım bekle.
Hadi koy bakalım.
Ama aynısı için.
Camlarım da lila, yatağım da öyle, halım da öyle. Her şey aynı renk. Ama kapım pembe.
Evet.
Hı? Böyle işte arkadaşlar benim evimde.
<laughs> Hop koydum.
<laughs> Tamam. Nasıl arkadaşlar, evlerimiz nasıl olmuş yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Bizi takip ederseniz daha çok da seviniriz. Berken evimi yıkıyor.
Kırır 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 kırır.
Aman Allah'ım, yıkıldı bütün evim.
Kırır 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 kırır.
Yıktın yıktın. Ben de seninkine TNT koyayım da görürsün sen.
<laughs> Hayır hayır, hadi gel.
Evet.
Neyse vazgeçtim, hadi gel koy koy.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.